Deneme amaçlı geldik ama açıkçası ben bu kadar iyi beklemiyordum. Yani gerçeği konuşmak gerekirse hem mekan açısından hem yemek açısından ben fazlasıyla beğendim.
Ortam güzel gerçekten, yemekler harika. Biz de gelip burada yemeğimizi yedik, gayet güzel.
Burayı da arkadaşımdan öğrenip arkadaşımla yemek yemeye geldim. Ortam gayet iyi. Beklediğimden de iyi hatta.
Yemek gayet lezzetliydi, güzeldi. Ortam gayet güzeldi, yani sakin bir ortam.
Herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
İlk defa Urfa'ya geldik, ilk defa buraya geldim. Her şey güzel. Hem şehir olarak güzel, hem manevi havası çok güzel. Yemekler zaten mükemmel.
Her şey 10 numara.
Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.